Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım Şahin'i göreceğiz. Arkadaşlar başlıktan gördüğünüz gibi e, gene Şahin'imi bozdum. Çok bozma değildi arkadaşlar. Gene ya bir şeyler yaptık. İlk önce şöyle bir havlu yaptım. Buraya ticari araç yedek parça. Kaliteli yedek parça. Tofaş Türk Mobil Fabrikası A Ş Opar. Ee, arkadaşlar arabayı böyle yaptım. Şöyle biraz da detaylı göstereyim. Plakamız değişti, otuz beş A S V sıfır yirmi dört. Ondan sonra arkadaşlar şöyle çok güzel bir e, sunroof yaptım. Şurada e, sarı şeyler kaldı arkadaşlar. Ya orayı işte kapatmak için normal dikdörtgen oluyordu. Ondan sonra işte arkadaşlar bu e, sonradan yaptım bu kırmızı rengi. Normalde arabanın rengi bu, buydu arkadaşlar. Güzel. Ondan sonra dedim ya kırmızı yapayım, video öyle çıkayım dedim. Ondan sonra bunları değiştirmeyi unuttum. Ondan sonra tam değiştirirken dedim ki lan kalsın dedim orada, e, bant olarak dursun dedim. Çünkü çoğu Tofaş'ta öyle bantlı falan şeyler oluyor. Ondan sonra arkadaşlar buraya böyle şey yaptım. Cama köpek şeyi. Yani köpeklerin oradan çıkmaması için. Jantları da değiştirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yanak falan var jantta. Ses sistemini de değiştirdim. Şöyle. Yani çok uğraşmadım. Biraz daha uğraşmalık bir şey var. Onları da başka bir zaman yaparız. Burada Şahin beşinci vites yazdım. Normalde burada Tofaş Şahin S bir altı E S yazıyordu. Önceki renkli arabamı göstereyim size. Fotoğraf varsa tabii, fotoğraf çektim bilmiyorum. Varsa şu an koydum buraya. Bunun önceki hali. Tam önceki hali değil işte, yani sadece şey yaptım. Rengi değişikti. Böyle arkadaşlar şeyi de değiştirdim. Logoyu da değiştirdim. Daha iyi oldu böyle ya. Sonra böyle e, kapı kollarına şey yaptım. Led gibi bir şey döşedim. Bence böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Şöyle biraz daha göstereyim arabayı. Baya güzel ya böyle. Şimdi arkadaşlar yıkamaya götürelim. Size daha detaylı göstereyim böyle. Araba baya güzel ya. Arkadaşlar giderken de e, şöyle bir şey yapalım. Benim ilk yaptığım Tofaş'tan bu Tofaş'a kadar fotoğrafları koyuyorum arkadaşlar sıra sıra. İlk araba şeydi, bayağı aksesuarlı bir arabaydı. Her tarafı aksesuarlıydı. Onu niye bozdum? Ee, şöyle anlatayım arkadaşlar. Ben şimdi işte oynuyordum o araba bende böyle bir bayağı kaldı. Bir yıl falan kalmıştır. Hiç bozmadım böyle. Sonra işte bir arkadaşla girelim dedik. Arkadaş da aynı böyle renk falan. Ya bunun gibi değildi. Yani çok sade yapmış. Dedim abi ben Tofaş sade yaparım. Hiç, yani gerçek hayatta hiçbir böyle araba yok. Tofaş dedim böyle sade falan olur. Oradan başladı arkadaşlar sade sevdam.
Ya bunda çok sade değil. Jantlar falan sade bunun. Başka neyi sade? Ya havlu burada olmaz bir kere ama Car Parking'de böyle bir şey var. Havluyu herkes buraya koyuyor arkadaşlar. Ben de buraya koyayım dedim. Şimdi güzel bir yere gidelim. Daha güzel şöyle çekim yapalım. Burası iyi. Tam şu tırın o tarafı koyduğumu okeydir. Ya arkadaşlar şu bantları valla şu, bir dakika göstereyim. Şu bantları keyfim isterse kırmızı yaparım. Ya böyle çok göz alıyor. Bazıları anlamaz falan. Onlar eksik kalmış falan der. Araba arkadaşlar şöyle. Bu arada şu havlu Tofaş'ın orijinal havlusu. Sadece şu ticari araç yedek parça yok. Onu da ben kendim ekledim. Onu nereden ekledim hiç bilmiyorum. Bakayım bir. Ticari araç yedek parça. <clears throat> O büyük ihtimal şey ya arkadaşlar. Opar'ın açılımı ne? Tam hatırlamıyorum vallahi. Neyse ne arkadaşlar. Şöyle yanak vallahi arkadaşlar jantlara çok yakışıyor. Nereden aldığımı, yani nereden S S aldığımı S S demiş. Kopyalı, kopyala yapıştır yaptığımı soruyorsanız TikTok'ta bir arkadaştan almıştım onu. Normal arkadaşlar o e, çizgi çizgi şey koyarak olmuyor. TikTok'ta bulabilirsiniz. Yalnız şu Şahin beşinci vites yazıları çok iyi oldu. Şu mavi yerine, yani Şahin yazısını var ya, mavi yerine beyaz yapabilirim. Öyle belki biraz daha iyi durur. Bilmiyorum. Şu ledler de iyi oldu. Arkadaşlar bir de şu Car Park'tan tek bir isteğim var şu an. Neyse arabayla gezerken anlatalım. Abi şu oyuna artık içi düzenleme gelsin ya. Vallahi gelsin artık. Abi bu iç ne ya? Tofaş'ta böyle bir iç olur mu? Tek normal doğru olan şey arkadaşlar şu ibre. Allah'ım ya Rabbim ya. İçi hiç benzemiyor arkadaşlar. Abi hangi Tofaş'ta öyle şey var ya? Siz söyleyin. Ne düşün ismi? Ee, aklıma gelirse söyleyeceğim. Şu müzik çalan yerden şey var ya arkadaşlar. Tablet gibi bir şey. Ekran arkadaşlar, ekran. Abi ekran Tofaş'ta var mı? Hangi Tofaş'ta var? Bana söyleyin bunu. Orijinal Tofaş'larda var mı abi? Direksiyon desem benzemiyor. Bu nasıl direksiyon? Şu oyun artık arkadaşlar iç düzen gelsin mi? Böyle iç düzen arkadaşlar içeri böyle arın koyalım arkadaşlar. Şu aynadan böyle sallansın ya. Abi gidin oyunu üç gigabayt yapın. Şu an kaç gigabayt? bir buçuk herhalde. Gidin oyunu üç gigabayt yapın, razıyız ya. Şu iç düzeni getirin abi artık. İç düzen gelirse zaten herkes oyuna başlar. Araba çok iyi oldu yani. Jantlar. Jantlar çok iyi. Arkadaşlar bunu jantlarını belki değiştirebilirim. İyi ama B B S koyarım büyük ihtimal ya.
Aklımda şu an abi arkadaşlar şey var. E, iki tane şey var. Bu Şahin açısından. Bir jantlarını B B S yapmak var. İkincisi de full orijinal çevirmek var. Ya full dedim de işte ya full derken hiçbir şey değişmeyecek. Sadece arabayı şey yapacağım, kaldıracağım. Başka ne olacak? Başka hiçbir şey olmayacak ya. Ses sistemi arkadaşlar, ses sistemini büyük ihtimal ben sizlere tekrar yaparım. Onun artık keyfim bilir. Yorumlara da yazabilirsiniz ses sistemi iyi ya da kötü. Değiştirirseniz değiştiririz. Ya benim şeyim, yorumum değiştirmesi lazım. Bence değiştirilsin ama yine destek almış. Yorumlara yazın isteğinizi. Ona göre değiştirelim. Şurada bir yan gelir mi? Gelmedi. Lan niye hemen toparladın kendini? Normalde arkadaşlar yani Tofaş böyle hemen kendini toparlamaz. Bunu hemen toparlıyor. Bilgimiz var tabii ki, yaşamışlığımız var. Bunu çok güzel duruyor arkadaşlar ya. Şuna bak. Bir arkadan şöyle duruşu beğenmedim. Ya yine güzel de abi, ses sistemi bozuyor ya bu arabayı. Ses sistemi yapacağım arkadaşlar. O yapılacak. Bir sonraki videoda, yani bir sonraki bu Şahin'le videomuzda ses sistemini yapılı ve güzel bir şekilde görürsünüz artık. Artık ne yaparım? TikTok'tan bakarım, YouTube'dan bakarım. Orasını bilemem. Videoda yavaştan kapatalım artık. Çok uzun olmadı ama uzatmaya gerek yok abi. Uzatmaya hiç gerek yok şimdi bu videoyu. B M W sahibi oluyorduk az kalsın. Allah'tan basık. Hemen girmiyor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Yani siz bilirsiniz ama gene bu videoda izlenmeyecek önceki videolar gibi. Ne yapalım arkadaşlar, yani uğraşıyoruz videolarla ama videolar tutmuyor. Gidiyor yüz izleniyor, yüz yirmi izleniyor, yüz kırk izleniyor. Daha az yok abi. Neyse ben yine de video atayım size. O yüz kişi abi yani sabit izliyor sağ olsunlar. Abonemiz de güzel. Yine abonemiz de yüz kişilik, yüz otuz falan, tam hatırlamıyorum. Abi biz yüzde kalalım ya. O yüz kişi bizi izliyorsa ne mutlu bana. Şu ana kadar hiçbir videom yüzün altına düşmedi sağ olsunlar. Daha da fazlasını istiyor musunuz derseniz istiyoruz ama ne yapalım. <clears throat> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, bay bay.